Başhekim Ümit Kahraman'la eşim Züleyha Yaman samimi arkadaştır. Eşimin arkadaşı olması hasebiyle evimize sık sık gidip gelir. Kendisinin aramızda büyük bir husumet bulunan Fikret Fekeli ile sevgili olduğunu öğrenince çok sinirlendim. Art niyet taşıdığını düşündüm. Konuşmak için evine gittim. Niyetim bir daha eşimle görüşmemesini, bize gelmemesini söylemekti. Siz biliyor muydunuz Fikret Fekeli ile sevgili olduklarını?
Bilmiyordum. Ben de bu hadiseden sonra öğrendim. Savcı Bey söyledi bana karakolda.
Bu hiç iyi olmadı Züleyha Hanım. Mahkeme ilk önce böyle davalarda taraflar arasında bir düşmanlık, bir husumet var mı ona bakar. Demir Bey'in Ümit Hanım'a zarar vermesi için sebebi var mı anlamaya çalışır.
Ümit'le Fikret'in ilişkisini sebep olarak görecekler diyorsunuz yani, değil mi? Demir o yüzden Ümit'i öldürmeye kalktı diyecekler.
Maalesef. Savcılık bunu kullanacak. Bir de tanık ifadesi var. Demir Yaman çok öfkeliydi. Geldi, bağırdı, çağırdı. Eşyaları yerlere fırlattı diyor şahit.
Demir bunları inkar etmiyor ki zaten Hayati Bey. Çok sinirliydim. Biraz yüksek sesle bağırdım. Evet ama burada yazıyor zaten. Ümit Hanım'a elimi bile sürmedim diyor.
Demir Bey'i temize çıkartacak bir tanık veya bir kanıt olmadıkça söylediklerinin hiçbir hükmü yok maalesef. Bugünkü duruşmada tutuksuz yargılanmasını talep edeceğiz. Elimizden şu anda ancak bu geliyor.
Kabul edecek mi peki hakim? Bırakacaklar mı Demir'i sizce?
Açık konuşmak icap ederse hiç sanmıyorum Züleyha Hanım. Zaten bu tespit duruşması. Eldeki delillere, şahit ifadelerine bakılıp ertelenecek. Asıl yargılama ondan sonra başlayacak.
O zamana kadar cezaevinde mi kalacak Hayati Bey?
Maalesef. Züleyha Hanım, avukatınız olarak söylemeye mecburum. Durumumuz pek parlak değil. Bu şartlar altında Demir Bey'in ceza alması çok yüksek bir ihtimal.
Ne yapacağız peki Hayati Bey? Nasıl biz onun masum olduğuna ikna edebileceğiz peki?
Ümit Hanım'ın iyileşmesi için dua edeceğiz. Kendisine gelir ifade verirse, olayın faili bir başkasıydı derse, Demir Bey anca o zaman kurtulur.
Ya iyileşmezse peki? Ya ifade veremezse? Ya ölürse Hayati Bey? Demir ömür boyunca orada mı kalacak? Cezaevinde mi kalacak? Hı?